Ne köylü derdini anlatabiliyor, ne esnaf, ne şehirli, ne işçi, ne memur. Onlar diyorlar ki, biz Türkiye'yi zengin ettik. Herkesin cebinde on bin dolar para var. Kişi başına düşen milli gelir on bin dolarmış. Çıkarın o paraları göreyim ben. Ya tabii bunlar ne yapıyorlar? Diyorlar ki bir lira vatandaşın cebinde, bir, trol, bir trilyon da yandaşın cebinde, topla böl yetmiş milyona, buyur on bin dolar. Buyurun on bin dolar cebinizde. Adalet var mı? Yok. Emeklilik yaşı meslek grubuna göre değişmesi lazım. Herkes altmış beş yaşında emekli olsun.
Mezarda, mezarda emekli.
Bu İnsaf mı?
Mezarda, mezarda.
Tahtalıköy'e mi gideceğiz hemen?
Tahtalıköy'e.
Bizi diyorlar ki emekliye bir de yasa çıkardılar. Dediler ki emekli üretmediği için emekliye milli gelir artışından pay vermeyeceğiz. Emekli ürettiği sürede bu ülkenin kalkınmasına hiçbir katkı sunmadı. Bu nasıl bir insafsızlık? Biz bu yasayı kaldıracağız, intibak yasasını çıkaracağız, adil ve eşit gelir dağılımı yapacağız. İntibak yasasını çıkaracağız, milli gelir artışından pay vereceğiz, emekli rahat bir nefes alacak. Emekliye rahat nefes aldırdık. İşçiye ne yapacağız? Kamuda çalışan işçiye toplu sözleşmeli grev hakkını vereceğiz.
Bravo! Helal olsun! Helal olsun!
Kamuda çalışan memur rahat bir nefes alacak.
Helal olsun!
Peki bu kadar atanamayan öğretmen, bu kadar kadro açığı varken dışarıdan öğretmen getirilir mi?
Hayır!
Biz bütün öğretmenleri kadrolarına atayacağız.
K P S S kaldırsın.
Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgi ve selamlarını getirdim değerli Yenibağlılar.
Enteresan bir şekilde artıyor ama bir enteresanlık daha var. Güya Türkiye büyüyor. İşte cebinizdeki. Ama siz anlamıyorsunuz.